يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli izleyiciler, bugün amelleri, ibadetleri iptal eden, kulluğumuzu ortadan kaldıran, Allah katında hiçbir değerimizi bırakmayacak olan önemli bir kavram olan şirk kavramından bahsedeceğiz. Şirk ve şirkin kısımlarından bahsedeceğiz. Allah Azze ve Celle bizleri şirkten korusun, bilerek veya bilmeyerek şirke düşmekten muhafaza etsin. Rabbim tevhidi, tevhid üzere muvahhid bir şekilde kendisine kavuşabilmeyi, kendisine ulaşmayı bizlere nasip etsin. Şirk kelimesi kelime olarak da ortak koşmak manasında, ortaklık manasında. E, kavram olarak da Allah Azze ve Celle'ye e, rububiyetinde, uluhiyetinde ve isim ve sıfatlarında herhangi bir ortağın koşulması, herhangi bir eşin, yani Allah Azze ve Celle niteliğindeki herhangi bir ilahın, sahte bir ilahın Allah'a eş tutulması, buna şirk denilmiş durumda ve bu gerçekten çok tehlikeli bir şey. Allah Azze ve Celle kitabının birçok ayetinde le in eşrakte le yahbatanne ameluke buyuruyor. Şayet şirk koşarsan bütün amellerin gider. Yani dağlar kadar amellerin olsa, dağlar kadar salih amellerin olsa ama Allah muhafaza Rabbine eğer ortak koşmuşsan, Rabbine şirk koşmuşsan amellerinin hiçbir değerinin olmadığını söylüyor Allah Azze ve Celle bizlere. Şirki iki kısımda değerlendireceğiz. Büyük şirk ve küçük şirk olarak. Büyük şirk, kişiyi İslam dairesinden çıkartan, İslam milletinden, milleti İbrahim dediğimiz İslam milletinden çıkartan ve din adına, iman adına kendisinde hiçbir nasibin, hiçbir payın kalmayıp da ebedi cehennemde kişiyi, kişiye götürecek bir e, kavramdır büyük şirk kavramı. Allah Azze ve Celle bizleri muhafaza etsin. Dediğimiz gibi e, büyük şirk kişiyi İslam dairesinden çıkartan e, bir durum. Tabii ki e, bunun e, kısımları var, bunun şartları var, bunun e, kriterleri var. Yani kişinin cahil olmaması, e, kasıtlı olarak söylemiş olduğu şey kast, kasıtlı olarak söylemiş olması gerekiyor. Hatadan uzak olması gerekiyor gibi şartları var. Tabii ki konumuz burada kişinin, bir kişinin e, müşrik olup dinden çıkıp çıkmaması meselesi değil. Sadece meselenin beyan edilmesi, izah edilmesi ki böyle bir duruma düşülmüş olunmasın diye. Tabii ki kişi Yani büyük şirkin kısımları ile ilgili, büyük şirkin tehlikesiyle ilgili Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Büyük şirki kastederek Allah Azze ve Celle, Allah asla kendisine şirk koşulmayı affetmez. Yani yarın Rabbimizin huzuruna gittiğimizde eğer birileri Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuşsa, şirk üzere Allah Azze ve Celle'ye gelmişse ve bu hususta da hiçbir mazeretleri yoksa Allah Azze ve Celle asla affetmeyeceğini söylüyor. Allah Azze ve Celle bu hususta ama ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ, şirkin derecesine ulaşmayan, şirkin altındakileri ise dilediği kişi için Allah Azze ve Celle'nin affedeceğini söylüyor. Peki hangi ameller şirk olabilir? Hangi ameller kişiyi dinden çıkartır, İslam dairesinden çıkartır? Bununla ilgili ise birkaç ameli örnek olarak verelim. Birincisi dua ibadettir demiştik. Dua ibadettir, Allah'tan talep etmektir, Allah'tan istemektir. Duayı herhangi bir şekilde Allah'ın dışında başka birilerine yaptığımızda, başka birilerinden istediğimizde bunun Allah Azze ve Celle tarafından affedilmeyeceğini, yani nasıl biz müminler, muvahhidler, Ya Rabbi sen bizi affet Ya Rabbi, sen bize merhamet et Ya Rabbi, ihtiyaçlarımızı gider Ya Rabbi, sıkıntılarımızı gider Ya Rabbi, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet ver Ya Rabbi, bizleri rızıklandır Ya Rabbi gibi sadece Allah'tan istenilmesi gereken bir şeyi bir kişi aynı Allah'tan ister gibi başka birisinden istediğinde, başka bir merciden, başka bir makamdan istediğinde dua hususunda Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuş olacak. Allah'ın vasıfları ve sıfatları hususunda Allah Azze ve Celle şirk koşmuş olacak ki Rabbimiz diyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ عِبَادٌ أَمْثَالُكُمْ. Allah'ın dışında dua ettikleriniz, Allah'ın dışında çağırdıklarınız var ya, onlar da sizin gibi, sizin benzerleriniz kullardır. Yani size isteklerinizi yerine getirecek kişiler değildir. Bugün insanların ne yazık ki bazı kabirlere, bazı makamlara, bazı şahısların önüne gidip Allah'tan ister gibi onlardan istemesi bu durumu ortaya koymaktadır. Allah muhafaza. Rabbim e, tüm Müslümanları, tüm müminleri böyle bir günaha, böyle bir helaka düşmekten korusun. İkincisi niyet. Niyet şirki dediğimiz bir mesele. Bu da ibadetlerin, herhangi bir ibadetin Allah'ın dışında başka bir kimseye yapılmasıyla ilgili. Ki Allah Azze ve Celle bizlere ibadetin tamamının, hayatımızın, ölümümüzün ve hayatımızın tamamının kendisine ait olması gerektiğini açıklamıştı, bildirmişti. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım ve ibadetlerim vesaire ibadetlerim, Rabbime sunmuş olduğumuz tüm kulluklarımız Hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Bir kişi yapmış olduğu herhangi bir ibadeti kasıtlı olarak niyet edip de Allah'ın dışında başka bir merciye, başka bir makama yaparak bunu buna niyet ederse bu ibadeti ve niyeti hususunda Allah'a şirk koşmuş olur. İbadetlerin hiçbirisi Allah'ın dışında başka bir makam ve şahıs için yapılmaz. Sadece Allah için yapılır. Mekkeli müşrikler ne yapıyorlardı? Putların önüne gidip putlara adaklar adıyorlardı. Adak sadece Allah Azze ve Celle için kesilir. Onlara dua ediyorlardı. Onların ihtiyaçlarını onlara sunuyorlardı. Sadece Allah Azze ve Celle'ye has olan e, e, vasıfların başka birisine yapılması durumunda Allah muhafaza kişi müşrik olmuş olur, şirke düşmüş olur. Üçüncüsü ise itaat şirki. İtaat şirki ise Allah Azze ve Celle'nin kanunları var, nizamları var, yasaları var, yasakları var, haramları, helalları var. Bu dinin, bu şeriatın sınırları var. Allah Azze ve Celle belirledi bu sınırları. Allah Azze ve Celle neyi yiyeceğimizi, neyi yememizin haram olduğunu, neyi giyebileceğimizi, neyi giymemizin haram olduğunu, neyi içebileceğimizi, neyi içmemizin haram olduğunu, yaşantımızın tamamını, Müslümanın hayatının tamamındaki sınırları Allah Azze ve Celle çizdi. Bir kişi de kalkıp İtaat edilmesi gereken bu hususta Allah'ın helal dediğine haram derse, haram dediğine helal derse, bu şekilde bir itikat ile gelip Allah Azze ve Celle itaat etmeyip de haram koyanların ve helal koyanların e, peşinden gidip onların haram koyduklarına ve helal koydukları kavramlarını tasdik ederse Allah muhafaza itaat hususunda Allah'a şirk koşmuş olur. Rabbimiz ayetinde şöyle buyuruyor. Bu ayet Adi bin Hatim'in Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelip de e, biz onlara zaten tapmıyorduk ki, onlara ibadet etmiyorduk ki e, hahamlarına, e, kendi ilim adamlarına e, tapmadıklarını ifade etmesi üzerine inen, bir, inen ayetlerden bir tanesi. İttehadû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah vel mesîh ibne Meryem ve mâ umirû illâ liya'budû ilâhen vâhidâ. Diyor ki Allah Azze ve Celle, Allah'ı bırakıp da din alimlerini, kendi dinlerindeki o alimleri, rahiplerini, özellikle de Meryem oğlu Mesih'i Rab edindiler. Allah'ı bıraktılar, helal ve haram koyucular olarak onları ne yaptılar? Rab edindiler. Yani bizim helal ve haramımızı felanca koyar, filanca koyar. Bizim nizamımızı, yasamızı, kanunlarımızı, hükümlerimizi felancalar filancalar koyup buna tasdik ettiler, buna itikad ettiler. Halbuki onlar diyor Allah Azze ve Celle tek tan, tek ilaha, tek olan Allah Azze ve Celle'ye kulluk etmekle emrolunmuşlardı. وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اِلَٰهًا وَاحِدًا. Halbuki onlar tek olan ilaha ibadet edilmeyle emrolunmuşlardı. Burada şunu gösteriyor. Demek ki Rahipleri, din alimlerini, Meryem oğlu Mesih'i veyahut helalı haram koyan, haramı helal koyan, helal, helalı ve haramı Allah'ın koyduğunun dışında başka bir şekilde değiştirenlerin ilah edinme meselesi olarak isimlendiriliyor. Yani onları Rab olarak edinilmesi, onların koymuş olduğu helalların haram, haramların helal olarak değiştirilebilmesi yetkisi dahi onların ilah edinilmesi olarak isimlendirilmiş. Allah muhafaza, bu da itaat şirkidir. Rabbim böyle bir duruma düşmekten de bizleri korusun. Ve dördüncüsü ise sevgi şirki. Yani Allah Azze ve Celle'yi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bizler her şeyden daha fazla sevmekle emrolunduk. Rabbimizi ve onun emirlerini, Resulünü ve onun getirmiş olduğu şeriatı her şeyden daha fazla sevmekle emrolunduk. Birileri çıkıp da Allah'ı, Resulünü, müminleri bırakıp da Allah'ın, Resulünün ve müminlerin dışında başkalarını aynı Allah'ın sevilmesi gibi severse, sevgiden dolayı da zaten itaat etmiş olacak. Kişi sevdiğiyle beraberdir misali, sevginin peşinden gitmiş olacak. Rabbimiz diyor ki: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ. İnsanlardan kimileri vardır ki Allah'tan başka bazı varlıkları Allah'a denk tanrılar sayarlar. Bunları da Allah'ı sever gibi severler. İnsanlardan kimileri vardır ki Allah'tan başka olan varlıkları, Allah'ın dışındaki o insanları, varlıkları, makamları, mevkileri, zevatı Allah'a denk tanrılar sayıp Allah'ı sever gibi severler. Diyor Allah Azze ve Celle. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenler ise en çok Allah'ı severler. İman edenlerin zaten imanını ilgilendiren bir mesele bu. Allah en çok seviliyorsa iman tamamlanmıştır. Allah Azze ve Celle ve Resul en çok sevilmiyorsa iman hususunda zaten imanımız tam olmamıştır. Bu sebeple sevgi şirkinin de büyük şirk olarak geçtiği ve kişinin hata veyahut cahilliğinden dolayı değil de kasıtlı bir şekilde bilerek üzerine bu hususta inat ederek bunlara düşmüşse o kişinin müşrik olması ve İslam dininden çıkıp cehennemde ebedi kalacağı çok açıktır. Bir de küçük şirk olarak tanımlanan bir şirk var ki bununla ilgili de yine bazı misaller verilmiş küçük şirke, yani kişiyi İslam dairesinden çıkartmayan ama yine tehlikeli olan, yine tehlikeli olan kişinin bilir bilmez hemen ondan uzaklaşması gereken bir şirktir ki bununla ilgili Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gizli bir mesele, kaçınmanın zor olduğunu da bizlere ifade etmiştir. Onun için bunlardan bir tanesi için mesela riya bu türdendir demiş Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kişinin yapmış olduğu ameli riya için, gösteriş için yapması, yani ne demek?
Biz ibadetlerimizi Rabbimize sunacağız. Kıldığımız namazlarımızı, dualarımızı, haccımızı, zekatımızı, cihadımızı, davetimizi, her şeyimizi Allah Azze ve Celle'ye sunacağız. Bu yaptığımız ibadetlerde Allah muhafaza şeytanın vesvesesiyle birilerinin gözüne girmek için, birileri desin diye, birileri vay be ne güzel ibadet ediyor, ne kadar fazla Allah yolunda veriyor, ne kadar fazla cihad ediyor, ne kadar cesur, ne kadar cesaretli gibi sözler desinler diye bir ibadet ortaya koyulursa Allah muhafaza, o zaman da e, gizli şirk dediğimiz o riya ortaya çıkmış olur ki o ibadetin Allah katında bir e, faydasının, Allah katında hiçbir karşılığının olmayacağını söylüyor Allah Azze ve Celle. Bu sebeple devamlı niyetlerimizi tazelememiz gerektiğini Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizlere söylüyor. İnşallah bununla ilgili bunun kefaretinin ne olabileceğini Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirmiş, biraz sonraki hadiste okuyacağız inşallah. Ve diğer bir küçük şirke misal olarak verilen mesele ise Allah'tan başkası adına yemin etme. Allah'ın dışında başka birisinin adına yemin etmek de küçük şirk olarak değerlendirilmiş. Üçüncüsü ise uğursuzluk inancı. Yani bugün işte hava çok kapalı, ben bugün yola çıkarsam şöyle olur böyle olur deyip yola çıkmama veya işte şu kuş şuna delalet ediyor, şu olay şuna delalet ediyor, bugün burada uğursuzluk var, burada etrafımızı uğursuzlar sarmış gibi böyle bu inançla hareket edip üzerine bir iş bina etmek, e, bu da e, dinde yasaklanmış durumdur ki bunun da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem küçük şirk olduğunu beyan ediyor. Küçük şirk ile büyük şirk arasındaki farkın en önemli fark, birincisi büyük şirk eğer kişi tövbe etmezse, şirkinden vazgeçmezse, e, hata ve e, cahilliğinden kaynaklanan da bir durum değilse, bilerek bunu ortaya koyuyorsa onu kendisini İslam dairesinden çıkartıp ebedi cehennemlik yapıyor. Küçük şirkte ise İslam dairesinden çıkma diye bir durum söz konusu değil. Sadece o küçük şirke sebep olan amelle ilgili amelinin karşılığını alıp almama hususunda ne var? İhtila, yani sıkıntı var. O tez zamanda o yanlışını görüp Allah Azze ve Celle'den o ameliyle ilgili e, kendisini affettirmesi gerekiyor. Ve e, büyük şirk amellerin tamamını boşa çıkartır. Yani bir kişi e, yirmi sene otuz sene Allah Azze ve Celle ibadet etmiştir. otuz sene sonra tutup da Allah Azze ve Celle bir şeye ortak koşup o ortak koştuğu şeyde de o şekilde o hal üzere ölürse Allah muhafaza bütün amelleri boşa çıkar. Çünkü Rabbimiz le in eşrakte le yahbetanna ameluke buyurdu. Şayet şirk koşarsan amelleri ne yapar? Tamamı boşa çıkar buyurmuştu. Bu sebeple ama küçük şirkte böyle bir şey yok. Küçük şirkte diyelim ki bir kişi bir ameliyle ilgili küçük şirke düştü. O amelinden dolayı hesaba çekilecektir. Ama diğer amellerine ne yapmaz? Zarar vermez.
Küçük şirk çok tehlikeli, korunması zor bir durum diye söyledik. Peki bununla ilgili ne yapmamız gerekir? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Eyyühen nas ittekû hâze şirk. Bu şirkten sakının. Bu şirke dikkat edin. Bu yani çok önemli bir şey olduğunu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Yani sakınılması, korunması zor ya, onun için çok daha hassas olun. Fe innehu ahfa min debibin nemli. Zira bu, yani bu, bu şirkin bu türü bir karıncanın sürünmesinden bile, karıncanın böyle sessiz sessiz yürümesinden bile daha gizlidir. فَقِيلَ لَهُ وَكَيْفَ نَتَّقِيهِ وَهُوَ أَخْفَى مِنْ دَبِيبِ النَّمْلِ. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme sahabeler diyor ki ey Allah'ın Resulü, karıncanın sürünmesinden bile daha gizliyse ondan nasıl sakınacağız? Yani bu kadar gizliyse sakınmamız nasıl olacak dediklerinde kâle kûlû, şöyle deyin diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu duayı ezberleyip bu duayı devamlı yapmamız icap ediyor. Allahümme inna na'udu bike min en nuşrike bike şey'en na'lemuhu ve nestağfiruke lima la na'lemu buyuruyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu e, aleyhissalatü vesselam sahabelere cemi oldukları için söylüyor. Yani çoğul bir e, grup var karşısında. Yani deyin ki ya Rabbi e, bilerek sana şirk koşmaktan sana sığınırız. Bilerek sana herhangi bir şey şirk koşmaktan sana sığınırız. Bilmeden de koştuklar, bilmeden de eğer bir şirk koşmuşsak da bundan dolayı da senden mağfiret dileriz, senden istiğfar dileriz ya Rabbi demek. Bunu biz kendimiz söylerken Allahümme inni a'udu bike min en uşrike bike şey'en a'lemuhu ve estağfiruke lima la a'lemu şeklinde söyleyebiliriz. Bu duayı bilip bolca tekrar etmek lazım ki bu şirke düşmemek adına veya bilmediğimiz bir şekilde düşmüşsek Rabbimizin mağfiretine e, ulaşmamız adına büyük bir vesiledir. Peki kişi Allah'tan başkasına yemin ettiğinde bunun kefareti ne olabilir? Biraz önce demek, dedik ki Allah'tan başkasına yemin etmek de küçük şirk olarak değerlendirilmiştir. Bunun kefareti nedir? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem muttefakun aleyh olan bir hadiste şöyle buyuruyor. Men halefe billati vel uzza felyekul la ilahe illallah. Kim Lata ve Uzza'ya yemin etmişse hemen Allah'tan başka ilah yoktur desin. Yani yanlışlıkla eğer birisi Allah'ın dışında başka bir şey üzerine yemin etmişse hemen yemininden dönsün ve Allah'ın üzerine yemin etsin. Hemen desin ki la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Yeminini düzeltsin manasında söylüyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Uğursuzluğun da küçük şirk olduğuyla ilgili söylemiştik. Peki uğursuzluğun kefareti ne olabilir? Veya uğursuzluk gibi, şanssızlık gibi bir meseleden dolayı böyle bir e, kullanımda bulunmuşsak bunun kefareti ne olabilir? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men raddethu tayratu min hacetin fakat eşrake. Uğursuzluk inancı kimi bir ihtiyacını yerine getirmekten engellemişse, yani sen yola çıkacaktın ama baktın ki işte kuşlar şöyle gidiyor, havada şöyle bir şey var, güneş şuradan doğdu, hava şartları şunu gösteriyor, bugün uğursuzluk var, bugün şansımız böyle deyip de yapacağım bir işi yapmadıysan bu şirktir. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin Kendisine ait olan bir durumu farklı bir yerden değerlendirmektir. Bu şirk olmuş olur. Bunun kefareti ne olur? Nebi sallallahu aleyhi ve selleme sahabeler soruyorlar. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, kalu fema keffaratu zalike ya Resulallah? Kale en tekule, şöyle demenizdir veya şöyle demendir. Allahümme la hayra illa hayruk ve la tayra illa tayruk ve la ilaha gayruk. Ya Rabbi, senin hayrından başka bir hayır yok, senin uğrundan başka bir uğur yok ve senden başka ilah yoktur şeklinde de diyor ki ne olur kişi böyle bir e, telaffuzda, böyle bir düşüncede bulunmuşsa onun da kefaretini ödemiş bulur diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli izleyiciler, kıymetli Müslümanlar, e, Rabbim bizleri bilerek veya bilmeyerek şirke düşmekten muhafaza etsin. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı din üzere sabit kılsın. Rabbim kendisine kavuşacağımız o güne kadar tevhid üzere, muvahhid bir şekilde razı olmuş olduğu ibadetlerle kulluk yaparak kendisine kavuşabilmeyi bizlere nasip etsin. Allah Azze ve Celle anlattığımız, söylediğimiz, konuştuğumuz şeylerle en güzel şekilde amel edip başka kardeşlerimize de bu bilgileri ulaştırabilmeyi bizlere nasip etsin. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik kıymetli izleyiciler. Sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.